<laughs> Dostlar günaydın. Bugün Karşıyaka Maç Günü vloguyla sizlerleyim. Böyle bir içerik yoktu, içimden geldi.
Hayda.
Keyfi. Gökay abimle güne başladık. Gökay abim benim kuzenim. Şimdi o beni aldı evimden. Onunla beraber stada doğru geçeceğiz. Önce bir tekele uğrayacağız. Sonra Engin'i alacağız. Bakalım sizi bilgilendireceğiz. Şimdi tekele doğru giriş yapıyoruz. Olmazsa olmazımız.
Selamun aleyküm. Baba bu fiyatlar ne olacak böyle ya?
Baba fiyatlar hakkında ne düşünüyorsun ya?
Vallahi 10 gün önce alsak zengindik yani.
Ben Efes mavi içerim.
Efes mavi klasik.
Aynen. Evet arkadaşlar, alışverişimizi tamamladık. Şarap ve şarap keyfi oldu. Bu aslında yoktu planda ama onu da aldık.
Soğuk hava güzel. İç saha maçı heyecanlıyız.
Heyecanlıyız.
Bir aydan uzun süredir futbol maçı yoktu. 3. lig tatilde biliyorsunuz.
1,5 saat vaktimiz var. Bakalım.
Ya işte arkadaşlarla buluşacağız orada. Sohbet, muhabbet zaten klasik, tribüncüler bilir. Sarıyor.
Telefonlar full çalıyor dayı.
Tabii bugün böyle oluyor ya. Çıktık geliyoruz. Tekele uğradık geliyoruz.
İyi tamam, biz işte Bornova sokağında bir tane bardayız da birer tane bira içiyoruz. Bundan sonra dışarı devam ederiz. Albatros'un orada buluşuruz.
Tamam, denk geliriz zaten.
Tamam.
Tamam hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Gökberk abime de buradan selam yollayalım. O da candır.
O da bak ta Seferihisar'dan kalkıp geliyor her maça.
Harbiden ha, ne adam ha.
Yani şurada oturan adam gelmiyor. Adam Seferihisar'dan geliyor. Öyle bir Karşıyakalı o da işte.
Evet arkadaşlar, şimdi Engo'yu almaya geldik.
Ha gördüm ben onu. O klasik parçalı siyah beyaz montuyla.
Harbi mi?
<laughs> Aynen şu transitin önünde.
Nerede? Neredesin lan? Aha.
Koltuğu öne çek.
Karşıyaka aşk, bir kara sevda, Karşıyaka bir
Bir kara sevda. Karşıyaka bir tutkudur.
Bir tutkudur.
tutkudur.
Engo geldi arkadaşlar.
Lay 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 lay. Biramızı da aldık geldik abi.
Arkadaşlar <laughs> bir araba daha var mı bozulursa?
Bir araba daha var abi.
Bunun 130 beygirliği var. O
Eyvallah.
Arkadaşlar Engo da geldi.
Buradayım.
Şimdi maça gidiyoruz. Şarap almıştık.
acayip keyifli bir gün oluyor ya.
Göğsümüzde armamız, elimizde biramız. Çok yaşasın Karşıyaka'mız diyoruz.
Oo, bunu kıçından uydurdun gibi geldi.
Oğlum ne uydurdum lan? Vallahi kıçımdan uydurdum ama iyi uydurdum abi.
<laughs> Arkadaşlar ben bunu biraz yolda içtim ama devam <laughs> ediyoruz. Şimdi Engin'e vereceğim.
Ver dostum.
Pet bardak var mı?
Afiyet olsun. Boş ver ağzına dik.
Geleceğim diye gerçekten eşimle evde hani papaz olma durumuna geldik yani.
Neden? Yenge bir hasta olduğu için biraz tabii şey o.
Hasta, duygusal kırgınlık var.
Tabii ki de.
Neyse köpek var, onunla biraz ilgileniyor da o tolere ediyor bir yere kadar.
Şimdi ben de yani bir aydan uzun süredir bugünü bekliyorum.
Köpek taktiği iyiymiş ama.
Bir de siz de gidelim falan dediniz hani etkinlik.
Evet istedik, biz de istedik ya.
Abi şimdi diğer zamanlar hani tabii ki eşimize sonuna kadar vakit ayırıyoruz da bu da bizim özel şeyimiz.
Pazar ne yapacağım başka?
Hani erkeklere de o konuda biraz özgürlük sağlamak gerekiyor. Yoksa abi çok sürekli sıktığın zaman olmuyor abi.
Doğru diyorsun bu arada. Bir şekil izni koparttın geldin yani.
Yani şükür. Ya gelemeseydim çok tadım kaçardı ama onu baştan söyleyeyim.
Hanıma hizmet, vatana hizmet. Aynen aşkımla böyle bir uzanıp Netflix yapsaydın o storylere bakıp çok kötü tadın kaçardı yani yüksek ihtimal.
Ya ciddi tadım kaçardı yani. Yok yok. Aynen.
Engom sen ne diyorsun? Sen manitadan izin aldın mı gelmek için?
Ben izin almıyorum arkadaşlar.
Engin'in manitası var mı şu an?
Var.
Ha, hayırlı olsun.
Var.
Gideceğim yeri söylüyorum, gidiyorum abi.
Güzel abi. Ben
Yani tabii ki de evlilik hayatı farklı olabilir. Sorumluluklar zaten artar.
daha kötüsünü söyleyeyim. Bana kimse nereye gidiyorsun diye bile sormadı.
<laughs> Annen de mi?
<laughs> Mesela annem bile hadi bye dedi. Ya maça gittiğimi anladı formayı giyince. Tamam dedi, bye dedi yani. Çok bir şey demedi.
Ardan bu arada telefon hayırlı olsun. Yatırımlar başlamış.
Yani investment pahalanacak da aldık. Bir daha güzel vloglar sunabilmek için.
Evet. Ekipmanlar gelecek diyorsun yani.
Ekipmanlar gelecek gelecek. Engin'e de bir mikrofon çözeceğiz yakında.
Yavaş yavaş. Çok iyi.
Abi buldum 1700 lira. Alacağım ama.
Şey yayıncı mikrofonu mu?
Aynen.
Evet, çok iyi.
Abi çok iyi mikrofon.
O 1700 lira Engin para değil artık biliyorsun.
Para değil, vallahi para değil abi.
Artık harbiden kanka.
Yemin ediyorum bak ben geçen dün Forbes'te gittim. 2-3 temizlik malzemesi bir şey aldım. 500 lira tuttu.
Ha işte.
Tamam mı? Ama yani para değil. 500 lira artık para değil.
Ya yanlış anlaşılmasın. Biz de hani uçup kaçmıyoruz.
Şu parka mı? Nereye geçeceğiz?
Otoparka koyacağız ondan sonra şey al bak.
Sen mi uçup kaçmıyorsun Gökay Peksev ve Gökay Peksev ve milyarlık televizyonları şeyleri konuşulmayacak mı?
Hayır hayır yani demek istediğim şu. Bir yemek yiyorsun abi dışarıda. Ortalama bir kebapçıya gidiyorsun mesela. Oo. <laughs> 1000 lira hesap ödüyorsun abi yani artık.
Siz kebapçıya mı gidiyorsunuz bir de?
Tabii ki de.
Oha.
Ya işte mesela yani.
1000 lira gidiyordur kebapçı.
Engin ne zaman gittin en son kebapçıya?
Bugün boş mu ya baba ha?
Vallahi en son ne zaman gittim kebapçıya biliyor musun?
Bugün statta biraz arızalar var.
Soğuk.
Şey
Aynen.
Soğuk diye.
Kekombileri kebapçı sayılıyor mu? En son Kekombir'e oturduk ya.
<laughs> Aynen.
Sayılır oğlum.
Vallahi.
Kekon bilir bir başka ama hala kaç lira? 45 mi 55 mi?
Sayılır. Oo bu ciddi zam gelmiş ya.
Şaka yapıyorsun ya.
Buraya girmeyelim.
Girmeyelim abi, girmeyelim.
Dışarıya park ederiz, çok kalabalık değil abi.
Aa Gökberk'e sorayım nereye koymuş arabayı.
Şu kat mı kaç para?
Ha ona bakalım.
Neyse arkadaşlar bir park edelim, parka geçelim. Devam edeceğiz.
%100 zam gelmiş abi otopark.
%100 zam.
Arkadaşlar her şey çok pahalı, sıkıntı.
Her yerde zam. Otopark ücretlerine salın biraz.
Kanka sen nereye koydun arabayı?
Kütahya'yı niye çekmedin kardeşim?
Abi Kütahya'da aklıma gelmedi, özür dilerim.
Çok iyi deplasmana gittik, çekmedin. Kaçırdın.
Gökberk abimizin yanına geldik.
Afiyet olsun. Galibiyet geliyor.
10 Şubat'ta Turgutlu var ama gidemiyorum ben.
Eyvallah.
Çekim var. <laughs> Aynen.
Vallahi.
Aynen.
Bence deplasman yasağı koyarlar.
Öyle bir şey olursa yani herkes iyi de herkes bize
Efe'lerde vardı birader.
Sokağın durumu şu şekil.
geldi.
Bence kesin koyacaklar
Arkadaşlar Karşıyakalı taraftar bir başkadır. Kimseye benzemeyiz biz, alayına gider amına koyayım.
Evet, vlogçular karşılaştı. Şerif abiyle denk geldik. Şerif abim nasılsın?
Sağ olun.
Nasıl gidiyor bugünün videosu?
Bugünün videosu güzel.
Güzel mi?
İnşallah Karşıyaka'da kazanacak.
İnşallah, inşallah. Şerif abimi de takip etmeyi unutmayın.
İnşallah karşı.
Şerif'in kanalı YouTube'da.
İyi. Çok teşekkür ederim.
Abi görüşürüz. Var mı bir isteğin?
Görüşürüz. Sağ olun.
Dikkat et kendine.
Sizlerin var mı bir isteği?
Eyvallah. Yoktur, sağ olsun.
Amasya deplasman.
Ha Amasya'da ama Amasya'nın bir tane hafta içi maçı var. Çarşamba günü.
Amasya'dan sonra Turgutlu değil mi? Var mı arada bir maç?
Arada işte o hafta içi burada.
Hafta içi.
Nereden kaçırma, ben kurguda kullanıyorum bunları.
Reels'i şeyler çekmişler.
Tabii tabii oğlum, bunları malzeme yap. Aynen depola amına koyayım.
Sigara var mı?
Arkadaşlar rakibimiz Giresun'un alt takımlarından bir rakip. Eynesil Belediye. Amber Çay sponsorluğunda buraya geldiler. Sponsorları Amber Çay. Buradan onları...
Lan öyle deme oğlum.
Tamam, burayı kesersin.
Tamam.
Burada güzel bir karşılaşma yapacağız. Onlarla kapışacağız 90 dakika boyunca ve yeneceğiz büyük ihtimalle. Şu taraftarı görüyor musun? Al taraftarı.
Taraftar burada, aldım aldım.
Hakem.
Taraftarı gör.
İşte soğuk.
Bu taraftar burada arkadaşlar. Bakmayın bu kadar az olduğuna. Aksisi dolu. Statta göreceğiniz.
Eyvallah.
İslam bile maçın sonunda sırılsıklam olsun o forma.
Burada tayfamız, buradayız. İzleniyor herkes. Old school tayfa. Kırmızı tugorkuyla her maça ışınlanan adam.
Ege Kent'te bir tane manyak biri varmış. Saplamış bir sefer ama 3-4 yıl olmuş.
Her türlü pasaport vize işleminiz için bu arkadaşla iletişime geçiyorsunuz.
Falan filan öyle bir muhabbet.
Eyvallah.
Eyvallah, eyvallah.
Deli gibi hiçbir beste anlatamaz sana olan
Anlatamaz sana olan sevgimizi.
Ice ile gidiyor zaten.
Kurcalamazsak iyi bir abiymiş.
Çağırdım onu.
Aynen.
Kurcalarsak sıkıntıymış.
Aynen.
Ben çağırdım.
De bu dünya duysun alem böyle aşkı, bu alemde kral çarşı.
Herkes birer parça.
Afiyet olsun dayı.
Ayda çikolata
Sponsor işi amına koyayım.
Bak Alman
geldi.
Alman çikolatası sponsor.
çikolatası baba.
Alman çikolatası geldi dayı. Abi candır.
Dayı, Alman çikolatası sponsor. Cenk Alimoski çok riskli Karşıyaka.
Kendini etiket etmiyor. Mütevazi bir adam.
Al baba al al al.
Bugün konuşamadık da işte.
Vallahi ben çok yedim ya, yeter ama. <laughs>
Nasıl Alman çikolatası?
Sponsor da
Yani
Bozmaz. Daha iyilerini yedik.
pek bir numarası yok. Daha iyilerini yedik. Aynen öyle. Türkiye'de de yedik. Yok.
10 numara çikolata.
Ama iyiymiş yani.
Abimize teşekkür ederiz.
Yeriz abi beleş işte.
Cenk abi sağ ol.
Ya biraz öyle şey olacak.
Cenk abi çok etiket olmak istemiyor ama inatla oluyor.
Cenk abi. <laughs> Yok yok dur.
Reklama girelim.
Ölçüler biraz çalışacağım. Bugün yarın sana haber ederim.
Kendisi turizmci.
Doğuş gibisin yemin ediyorum şu an.
Turizmci kendisi.
Doğuş gibi.
Direkt eve bana gel.
Böyle devam ediyoruz.
Kaçak sigara, kaçak alkol ne ararsa.
Bakalım sesler ne kadar duyuluyor, hiçbir fikrim yok. Böyle devam.
Saat buçuk. Hızlı mı gireriz? Kaç dakikaya gidiyoruz? Bir şey alacağım ya da almayacağım ona göre.
Abi biz hala, ben nasıl maça gireceğim hala?
Daha yarım saat var.
Kanka ben vereceğim sana.
Ben bir şat alayım o zaman.
Yarım saate göre ayarlayacağız, bakalım ne olacak.
Böyle bir semt arkadaşlar, burası böyle bir yer. Tutku var, tutku. Üçüncü ligde hangi takımda var bu tutku?
Doğru dedin onu, iyi dedin onu. Şimdi maça stada doğru ilerliyoruz. Stada doğru ilerliyoruz.
Evet kanka, indirdim mi artık telefonu?
Bakalım şimdi maçı da birazcık çekeceğiz.
Yok.
Arkadaşlar Toma'mız bile var. O derece. Üçüncü ligde Toma getirttik.
O kadar. Daha ne istiyorsun? Toma var. Herkes yürüyor böyle. Gidiyorlar. Stat burada.
Üçüncü ligde Toma işi var.
Bu stat Alsancak Stadyumu Altay'ın. Burada bizim tayfa burada. Hadi gidiyoruz bakalım. Hadi Allah'a emanet. Böyle şöyle genişten de size gösteriyorum. Maç içi görüntülerle birlikte olacağız. Hadi bakalım. Şimdi girişteyiz. Çakmakları saklayacağız. Çünkü sigarayı alıp çakmağı almıyorlar, anlamadım.
Ver ben seni çekeyim. Bir kere de seni çekelim. Hemen hemen çakmak saklama.
Göster. İyice göster. Tamam. Şöyle ayakkabını sağına doğru attığınız zaman kralı bulamaz.
Böyle saklıyoruz arkadaşlar.
Sıkıntı yok yani.
Eyvallah.
Gel. Şimdi giriş yapıyoruz.
Aranıyoruz.
Aranacağız burada. Burada aranacağız. Aramayı geçti. Şimdi arama faslı bitti. Geçiyoruz. Engo'yu biraz tuttular. <laughs> Engin'im.
Aradılar beni. Bu sefer bir şey bulamadılar. Her seferinde bir şey bulurlardı. Sıkıntı yok ama bu sefer soktuk.
Şu JBL'i alayım. Tamam, sıkıntısız her şey tamam oldu. Şimdi arkadaşlar her şey tamam olduktan sonra şimdi stada doğru geçiyoruz.
Gökay abi.
Arkaya burada bekleyelim de gönder.
Geliyor geliyor, bomba geliyor arkadaşlar, sakin olun.
Arkadaşlar ölüm maç. Çok soğuk.
Çok kötü.
Çok kötüyüz.
Soğuk.
Buradayız.
Sıkıntı var.
Destekteyiz.
Taraftar çok iyi ama dayı.
Bugün bomba gibiyiz, bomba. Bakalım ne olacak, göreceğiz.
Sen söyle kalk lan ayağa doğru.
Arkadaşlar lavuk kendini yere attı, maçı soğutuyor. Durum 1-1.
İkinci yarı başladı. İlk yarıda güzel baskılı bir oyun sergiledik. Ama bir türlü gol bulamadık. Biraz kolay bir gol yedik. Kolay bir golün ardından maç dengeli bir şekilde ilerliyor. Ama ilk yarı çok güzel bir baskı vardı.
Halledeceğiz.
Umarım bakalım bir gol daha bulup, iki gol daha bulup. 1-1 şu an maç. Dakika 46. İkinci yarı başladı. İnşallah 2-1'i, 3-1'i, 4-1'i, 5-1'i. İnşallah. Hadi bakalım.
Devam dayı. Ya şu ortayı bırakın Allah aşkına ya.
İstersen iste benden. Aa hoca! Hoca!
Evet, maç bitti. Çıkıyoruz. Maç bitti.
Kazandık arkadaşlar.
2-1. 2-1 kazandık. Çok mutluyuz. Gidiyoruz şimdi. Evet, maç hakkında yorumlarını alalım.
Yani karşı rakip biraz çirkef oynadı açıkçası. Yattılar bayağı ama sıkıntı yok, kazandık 2-1. Sonuçta burası bizim evimiz, bizim taraftarımız. Baskılı, coşkulu bir oyunla kazandık. Bu kadar basit.
Süper.
Çok iyiydi yani.
Hadi bakalım. Eyvallah. Evet, maçı bitirdik. Evimize doğru dönüyoruz. 2-1'lik güzel bir galibiyet oldu.
Çok şükür kazandık ya.
Ne diyorsun abi?
Ya güzel oyun. Taraftar çok iyi bu soğuğa rağmen. İnşallah.
Güzel maçtan sonra ya ilk golden sonra da baskılıydık. İkinci golü de bir kafa golüyle bulduk.
Ya net bir oyun oldu abi uzun süredir.
60'tan sonra evet iyiydik yani.
Net oynayamıyorduk böyle. Şutumuz bile yoktu bazı maçlarda. O yüzden güzel oldu yani.
60'tan sonra güzel bir oyun izledik. Vallahi güzeldi arkadaşlar. Eğer devamını isterseniz like, yorum her türlü patlatın.
Şimdi baskette Avrupa maçları da var.
Bakarız.
Onlar da güzel olur. Ambiyans falan full oluyor zaten.
Her türlü içerideki tüm maçlarda varız. Bu ara bir deplasman yapamıyoruz ama hallederiz yani.
Aynen.
Engom ne diyorsun? Gerçi Engo'nun yorumunu da aldık.
Güzeldi.
Eyvallah. Öptüm bye.
İyiydi yani.
Dikkat edin kendinize. Like, beğeni, yorum.
Eyvallah. Hoşça